Selamlar dostlarım. Pazar günleri biliyorsunuz katıl butonuna basıp üye olan dostlarımıza özel bir haftalık piyasa analiz ve beklenti videosu paylaşıyorum. Onu paylaştım. Üyeler onu izleyebilirler. Bununla birlikte bu videoda hem ekonomiyi içeren hem biraz e, toplumsal psikolojiyi, sosyolojiyi içeren, içinde bulunduğumuz tablonun ekonomik durumunun e, ne olduğunu anlatan bir video çekmek istedim. Biraz sohbet tadında e, neler yaşıyoruz ve niye yaşıyoruzu görmek lazım. E, bazen böyle videoları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii siyasetin her alanda çok belirleyici olduğunu biliyoruz uzun süredir. Ramazan ayı da geldi. E, Ramazan ayının herkese e, bir şekilde e, daha güzel günler getirmesini temenni ediyorum. Bununla birlikte siyasetçilerin Ramazan'la alakalı etkinlikleri de başladı. Biliyorsunuz özellikle e, iktidar mensubu siyasetçiler böyle daha dar gelirli ailelerin evlerine gidip iftarla, iftar pozları verirler. Genelde bu yer sofrası şeklinde olur. Ee, ve hani mütevazi sofralardır. Ee, herkesin tüketebileceği yiyecekler masaya konur. Ama bazen ne yaptıklarını bile bilmiyorlar ve hani e, halkın içindenmiş gibi, halkla birlikteymiş, halkın ne yaşadığını biliyormuş ve onlardan farklı değillermiş gibi bir hava yaratmaya çalışırken komik tablolar da ortaya çıkıyor. Vedat Işıkhan görmüşsünüzdür sosyal medyada. Yani resmen reklam panosuyla gitmiş ve oturmuşlar yer sofrasına, arkasında bir böyle reklam afişi var. Ya bir şey yapıyorsunuz. Yani evet, hani kendinizi halkın içinden gibi göstermeye çalışıyorsunuz da bu nedir? Ya bunu nasıl izah edeceksiniz? Yani vatandaşın evine onu götürmüşsün, oraya koymuşsun, ön, önünde sofrada, yer sofrasında oturmuşsun, reklam yapıyorsun. Şimdi gerçekten bunları yaptığınızda e, halkın sorunlarını görmüş mü oluyorsunuz? Halkla iç içe olmuş mu oluyorsunuz? Halkın ne yaşadığını anlamış mı oluyorsunuz? Gerçekten şaşırtıcı. Sizler açlık sınırının altında yaşamak zorunda e, kalan halkın bu durumda olmasına neden olan politikaları uygulayanlarsınız. Daha yeni emekli aylıklarına yaptığınız artışları gördük. Asgari ücrete yapılan artışı gördük. TÜİK'in Ocak ayında açıkladığı enflasyonu gördük. Aralık ayında şaka gibi sıfır seksen sekizler düzeyinde açıklanan enflasyon Ocak ayında dört seksenlere çıkıyor.
Şimdi bunun matematiksel bir izahının olmadığını, aslında sizin için var da hani maaşlara yapacağınız artışla alakalı, sadece ve sadece kendi arzu ettiğiniz yaşam koşullarını insanlara e, bir şekilde kabul ettirmek için o enflasyon verisini istediğiniz gibi e, kurguladığınız gerçeğini değiştirmiyor yaptıklarınız. Yani milyonlarca insanın sofrasında, bugün iftar sofrasında e, zor bela sadece karnı doyurabilecek kadar belki yiyecek var. Siz o yer sofrasında e, bir vatandaşın evinde poz verdiniz diye e, insanların sorunları çözülmüyor. Fakat tabii ekonomi dediğimiz şey burada sadece yönetenlerle alakalı bir şey de değil. Yönetenlerin aldıkları kararları görüp bununla alakalı bir değerlendirme, sorgulama yapmadığımızda e, tercihlerimiz bu yönde olduğunda soğan yemeyi tercih edip birilerinin işte kuzu çevirme e, yemesini alkışladığımızda tablomuz maalesef böyle oluyor. Yani bu sadece yani iktidar eleştirisi değil. Yıllar yılı tabii ki muhalefet de e, gerekeni yapamadı. Muhalefet gibi görünen, muhalefet görünümlü olduğunu, görünümlü olan ama sonrasında aslında <laughs> iktidarın tüm politikalarıyla aynı yolda yürüdüğünü gördüğümüz eski muhalif e, liderler de var. Onu da hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bunu aslında hangi siyasetçinin ne yaptığını görmesi gereken de bizleriz, vatandaşlarız yani. Şimdi toplum e, kendi yaşadığını fark etmezse ve bu yaşadığıyla alakalı e, bir söylemi oluşmazsa, e, tepkisi olmazsa ki bu tepkinin olacağı yer sandıktır, seçim sandığıdır. O zaman ne oluyor? Biz yapıyoruz ve ne yaparsak yapalım destekleniyor, biliniyor e, ve e, eleştiriye konu olmuyor deyip yapmaya devam ediliyor. Ondan sonra geliyoruz işte köprü gelirlerinin satışına kadar ilerleyen bir tablo var. Mesela Mehmet Şimşek'e e, Yıldırım Demirören'e verilen Ziraat Bankası'ndan sekiz yüz milyon dolarlık krediyle alakalı soru sorulduğunda ticari sır diyor, diyebiliyor. Nasıl bir ticari sır bu? Alacak krediyi ödemeyecek. Ha, burada bir problem olmasaydı şu söylenirdi. Gereken işlemler yapılıyor ve tahsilatlar sağlanıyor diyebilirdi bence. Ee, ama onu söyleyemediğine göre muhtemelen o para gidiyor, gitti ya da ödenmiyor. Şimdi tablo böyle olunca e, vergi boyutu işte vatandaşın sırtına biniyor. E, enflasyonist etkileri görüyoruz. Bugün mesela markete gittim. Bir e, işte pörsümüş küçük göbek salata yetmiş dokuz doksan. seksen lira.
İşte dereotu, maydanoz, roka, ot ya bunlar. Hani bunlar salataya koyacağın veya işte ekstra sofrana koyacağın şeyler otuzar lira. Yani en ucuz meyve yüz lira, yüz elli lira. Enteresan bir tablo. Peynirin fiyatı ya şey çıkmış, yani insanlar et yiyemiyor diye, kuşbaşı et evine alamıyor diye kuşbaşı piliç çıkmış arkadaşlar. Kuşbaşı piliç. iki yüz otuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Kuşbaşı piliç. Yani e, bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte açıklamasını izledim sosyal medyada. Bugün mü yaptı? Belki daha önce yapmıştır da. Sığır eti üretiminde dünyada işte Avrupa'da bir sanırım birinciymişiz. E niye o zaman et bu kadar pahalı? Yani e, birçok şey anlatılıyor bize. Ekonominin iyi gittiğine dair. Ama yaşadıklarımızla örtüşmüyor. <clears throat> Mehmet Şimşek politikaları, e, hep söylediğimiz o I M F'siz I M F programı. I M F olsa mali disiplin de sağlanmak zorunda ve harcamaların nereye gittiği kontrol edilmek zorunda. I M F'siz niye diyoruz? O tarafta bir hani kontrol yapılamıyor. Ne yapılıyor? Maaşlar törpüleniyor, vergiler yükseltiliyor ve bedeli vatandaş ödüyor. Maliye bacağı olmadan işte faizler de artırılıyor. Sıkı para politikası sözüm ona. Ama geldiğimiz noktada yoksullaşan bir halk var. E, hep şey vardır ya, İbni Haldun'a atfedilen coğrafya kaderdir diye. İşte coğrafya kader midir gerçekten? Yoksa kaderi belirleyen insanların tercihleri midir? Bunun biraz tartışılması lazım. Daha önce örnek vermiştim, okuyanlarınız da vardır yani. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde diye. Finlandiya'nın hikayesini anlatır. Finlandiya bataklıklar ülkesi. Soğuk ülke. Tarımın, hayvancılığın olmadığı. Madenlerin, yeraltı zenginliklerinin olmadığı. E, toplum olarak geçmişinde işte yoksullukla, işte hastalıklarla, alkolizmle falan boğuşan hakikaten sıkıntılı bir ülke ama toplumsal bir hareket başlıyor. Din adamından, öğretmenine, akademisyeninden, siyasetçisine, kim varsa en temelden başlıyorlar. Kişisel temizliği öğreterek veya işte evinde nasıl ısınabileceğini, camın çerçevesini yapabileceğine kadar o kadar basitten başlıyorlar ve sonunda işte dünyanın en mutlu insanların yaşadığı bir ülke çıkıyor piyasaya. İşte tercihler diyoruz. Bir tercih yapıldı zamanında ve o insanlar sonra şunu dediler. Bir Fin- Finlandiyalı bir şey yaparsa en iyisini yapar felsefesiyle e, ne yaptılarsa yaptılar ve günün sonunda işte eğitimde dünya lideri olan veya ilk üçte olan, e, dünyanın en mutlu insanların yaşadığı, belki ilk üçte zaman zaman sıralamada yaşıyor insanlar. Senin coğrafyan ise tamam Orta Doğu gibi bir hani cadı kazanı var ama Üç tarafı denizlerle çevrili, tarihin en büyük medeniyetlerinin geçtiği, işte kültürel mirası çok büyük olan, turizm cenneti olan, doğasıyla, her şeyiyle, işte yeraltı zenginlikleriyle, e, nüfusu, genç nüfusuyla muazzam bir coğrafyadayız, ülkedeyiz ve dünyanın merkezinde gibiyiz aslında. İşte Orta Doğu'ya yakınsın, Asya'ya yakınsın, Avrupa'ya yakınsın, Afrika'ya yakınsın. Deniz yolları, deniz ticareti üzerindesin. Ama biz niye bu kadar enflasyonla ve yoksullukla mücadele etmek zorundayız? Şey vardı, belki izleyenleriniz bilir. Gibi de bir kesit vardı. İlkan'a soruyor. İşte oradaki Feyyaz'ın karakterinin adını unuttum. İlkan aslında otuz dokuz yaşında ama yirmi dokuz zannediyor kendini. Feyyaz diyor ki ya arada bir on yıl var. Hani insan ne yaşadığını bilir ya diyor. Hiç mi anlamadın oğlum sen diyor. Biraz biz o noktadayız. Yani hiç mi anlamadık, anlamıyoruz başımıza gelenleri. Yani günün sonunda şimdi neyi görüyoruz? İtiraz eden, işte yoksulluktan dem vuran, e, yıllarca oy verdim ama bundan sonra oy vermeyeceğim diyen insanlar var. Yıllarca oy verirken de bu sıkıntılar anlatılıyordu maalesef. İşte yani üzücü olan bu. E, bazılarının tercihleri herkesin hayatını belirliyor. Tekrar söylüyorum. Yani o kişilerin bazılarının oralara oy vermesinin nedeni de muhalefetin yanlışları da, iki tarafı da eleştiriyorum. Daha önce muhalefet tarzında, güven verilememesinde, siyaset yapış tarzında problemler vardı. Ki o problemleri yaratanların da bugün hangi konumda olduklarını da görüyoruz maalesef. Bu da ayrı bir şey. Ama ne olursa olsun insan hani kendi cebindekini algılar, algılamalı. Ya da anlatılanla yapılan arasındaki farkı biraz sorgulamak zorundayız. Ekonomi dediğimiz şey insana dair bir şey. Yani insan var işin içerisinde. Ne demek istiyorum? İşte insanın insanla ilişkileri, insanın devletle ilişkileri, devletin kurumlarla ilişkileri, insanların şirketlerle, kurumlarla ilişkileri ve herkesin birbirine karşı görev ve yükümlülükleri ve sorumlulukları var ve hakları var. Talepleri var, yapmaları gerekenler var. Mesela e, vatandaş olarak sorumlulukları ne? Vergini ödemek. Devletin sorumluluğu ne? Vatandaşlarına iyi koşullar sağlamak, eğitimde, sağlıkta standart olarak, bir sosyal devlet olarak, hukuk alanında eşit, adil bir eşitlik içeren, adalet içeren bir tablo sunmak, fırsat eşitliği yaratmak, gelir dağılımında adalet yaratmak, vergilendirmede adaletli davranmak, topladığı vergilerin halk için kullanıldığı bir tablo yaratmak. Yönetenlerin görevi bu. Vatandaşın görevi de bunu sorgulamak.
Şimdi iki tarafta görevini yapmadığında ne oluyor? İşte böyle enflasyon, ekonomik kriz, birçok başka alanda, eğitimde, sağlıkta, her alanda sıkıntı. İşte iki tarafında görevleri var, sorumlulukları var. Vatandaş olarak sen seçtiklerini denetleyeceksin, soracaksın ki yöneten de sana karşı görevlerini yerine getirebilsin. E sen sorgulamazsan, sana verileni hep doğru kabul edersen, takım tutar gibi parti tutarsak, bu sadece iktidar mensupları için değil, muhalefet mensupları için de böyle. Şu söylemi hep duymuşsunuzdur. Atadan dededen şöyleyim. Atadan dededen olma kardeşim. Kurumları sevebilirsin. Ama uygulamalar önemli. Yani ben örnek veriyorum, bir takımı tutuyorum. O takıma, o takımın renklerine, geçmişine taraftarım. O anki yöneticileri sevmek zorunda değilim. Veya o anki yöneticiler hatalı davranıyorsa onları değiş, onların değişmesini isteme hakkım vardır. Böyle bakmak lazım ama biz öyle değiliz. Bir de kutuplaşıyoruz. Birbirimizi suçluyoruz. İnsanlar birbirine düşman oluyor. Ve günün sonunda kaybeden vatandaş oluyor. Bir de üzücü taraf şu, e, adalet duygusuyla alakalı bir tablo. Yani ne demek istiyorum? Benim gibi düşünen, benim gibi hayata bakan bir insana işte adaletsizlik yapıldığında ya da böyle olduğuna inandığımda karşı duruyorum. Ama sevmediğim, görüşünü benimsemediğim, karşı tarafta gördüğüm birine yapıldığında sesimi çıkarmıyorum. O zaman ben adil biri değilim. Çünkü ona sesimi çıkartmadığımda bir gün bana da o tablo yansıyacak. Ve böyle olduğunda işte ekonomin de bozulacak, ticari hayatın da bozulacak, sosyal hayatın da bozulacak, beklentilerin de bozulacak. Ve birçok olumsuzluğu görmemize rağmen sadece ve sadece şunu çok net görüyoruz hepimiz. Birilerinin cebine daha fazla dokunduğu için eleştiri var. Yani birilerinin özgürlüğü elinden alındığı için ses çıkarmıyor, çıkarıyor değil insanlar maalesef. Ya da bir yerlerde birilerine haksızlık yapıldığını düşündüğü için değil. Ya da sosyal olaylardaki maalesef sıkıntılara tepki gösterdiği için değil. Demek ki ekonomik tabloda biraz düzelme olsa diğer taraflardaki sıkıntılar yine görülmeyecek. Ama şunu bilmek lazım. Diğer taraflardaki sıkıntılardan ötürü ekonomik tabloda sıkıntı oluyor. Bu bir kısır döngü. Yani ekonomi dediğimiz şey dediğim gibi yani insanla alakalı.
Ee, insana dair işin içinde insan olmak zorunda. Bir kere insan, yani toplum, halk önce kendini bir tercih edecek. Kendini tercih etmek şu demektir. Benim haklarım var. Ben insanca yaşamak, insan onuruna yaraşır şekilde yaşamak istiyorum. Birileri ultra zengin yaşarken ben ekmeğe muhtaç olmak istemiyorum. Özgürce düşünebilmek, konuşabilmek, kendimi ifade edebilmek istiyorum. Çoluğum çocuğum iyi, güzel eğitim alsın istiyorum. Güzel, sağlıklı, kaliteli sağlık hizmeti almak istiyorum. Gelecek kaygısı yaşamak istemiyorum. İşte doymak değil, beslenmek istiyorum. Kiramı nasıl ödeyeceğim diye dert etmek istemiyorum. Üç tarafı denizlerle çevrildiği övündüğümüz bu güzel coğrafyada en azından bir hafta her sene ailemle tatil yapabilmek istiyorum. Demeli, tercih işte bu. Bunu talep etmeli yani yönetenlerden. Ee, sen bunu talep edersen yönetenler de buna uygun politikalar uygulayıp uygulamadığında ise değiştirileceğini bilmeliydi. Bilmeliydi diyorum. Değil geçmiş zaman kullanmamın bir sebebi var. Çünkü sistem artık değişti. Bunu zamanında düşünecektik. Yönetenler de insanı tercih edecek. Parayı, sermayeyi veya işte konumu devam ettirebilmeyi değil, halkı tercih edecek. İşte bu tercihler. Ne, onu dedim ya işte. Coğrafya mı kader yoksa kaderi tercihler mi belirler? Buraları bence iyice bir düşünmek lazım. Elbette ki karamsar olmamak lazım. Yani işte mutlaka e, Türkiye öyle dinamik bir ülke ki şartlar, koşullar çok hızlı da değişebilir. Ama önce şunu algılamamız lazım. Mevcut sistemde, hep söylüyorum, Türkiye bir sistem krizi yaşıyor. Mevcut sistemde muhalefet partileri de gelse başarılı olamaz. Bu sistemin değişmesi, halkın gerçekten temsil edilebildiği bir meclis yaratılması, hukuk alanıyla alakalı gerçekten işte kimsenin tereddüt duymaması, e, kurumlarda liyakatli gerçekten isimlerin atamalarının olması ve kurumların gerçekten yetki alanları içerisinde yasal güvenceyle hareket edebiliyor olması gerekir. Bunları sağlarsak zaten birçok şey otomatik olarak zaman içerisinde düzelecektir. Ve üreten bir toplum olman lazım. Bu da hep anlattığımız bu işte diğer meselelerle alakalı. Yani üretim ortamını yaratabilmen için de işte kuralların belli olması, öngörülebilirlik olması, kaynakların doğru yönlendirilmesi, yatırım çekebilecek güven oluşturan politikalar uygulanması lazım. Tüm bunlar aslında iç içe geçen şeyler. Sadece veriler üzerinden değerlendirebileceğimiz bir şey değildir ekonomi. Tercihler önemlidir. Bu tercihler birçok şeyi belirler. Evet, böyle bir e, sohbet videosu, ekonomik tabloyu birlikte değerlendirdiğimiz bir e, videoda yapmak istedim. Eğer e, Bunu beğendiyseniz yorumlara yazın. Devamı gelir. E, sosyal konulara değineceğimiz, yaşama dair, ülkenin e, başka alanlarında sadece ekonomi değil, e, geliş yaşananlara dair. Gerçi her şey ekonomiyle bir yerde örtüşüyor. E, görüşlerimizi sizlerle paylaşacağımız videolar yapmak isterim. E, tabii burada izleyici olarak sizlerin bunu isteyip istememesi son derece önemli. Eğer arzu ederseniz bunu da yorumlarda belirtin sevgili dostlarım. Mutlu güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler, saygılar.